Evde yirmi üç Nisan. Bugün sabahın erken saatinde kendiliğimden uykumdan uyandım. Her günkü gibi bir sabah değildi bu sabah. İçim kıpır kıpır, heyecanlı ve çok neşeliydim. Takvim yapraklarına bakmasam bile bilinçaltıma yerleşmiş olan manevi duygularım beni yirmi üç Nisan sabahına her sene olduğu gibi kendiliğinden en güzel duygularımla erkenden kaldırmıştı. Evde sabahın ilk saatleri olduğu için güzel bir sessizlik vardı. Perdeyi aralayıp pencereyi açtım. Dışarıya baktım. Gökyüzü her zamankinden daha parlaktı. Kuşlar her zamankinden daha güzel ötüyorlardı. Ve bulutlara doğru dans ederek uçuyorlardı. Ağaçlar ve çiçekler daha fazla canlı, daha fazla yeşildiler. Kelebekler rengarenk uçuşuyorlardı. Mis gibi kokuyordu hava. Bu sabah bana her şey daha güzel görünüyordu. Her ses daha güzel geliyordu kulaklarıma. Daha güzel görünüyordu sanki dünya. Henüz kimse uyanmamıştı. Tüm ev halkı uyuyordu. Hemen usulca sessiz bir şekilde lavaboda yüzümü yıkamaya koyuldum. Sonra düşündüm. Herkes erkenden kalkmalı. Bu güzel yirmi üç Nisan sabahına dedim kendi kendime. Ve bir anda kendimi tutamayıp bugün yirmi üç Nisan diye bağırarak haykırmaya başladım. Ve birkaç kez tekrarladım. Bugün yirmi üç Nisan. Bugün yirmi üç Nisan. Anneciğim, babacığım hadi kalkın bugün yirmi üç Nisan diyerek. Babamı ve annemi uyandırıp güzel bir kahvaltı sonrası her yirmi üç Nisan'da olduğu gibi üzerimize Türk bayrağımızın renkleri olan kırmızı beyaz giysilerimizi ve Atatürk resimli tişörtlerimizi giydik. Bu ana kadar her şey her seneki gibi, yani eskisi gibiydi. Ama dünyayı ve de ülkemizi etkisi altına alan koronavirüs salgını nedeniyle bu sene okullarımız kapalı ve dışarı çıkma yasağımız vardı. Bu durumda evden çıkamazdık. Ve bu durum beni çok üzüyordu. Bir yanda salgın dolayısıyla evde kalma mecburiyetimiz, bir yanda bayram sevincimizi okullarda yaşayamamamızdı. Biliyorum ki tüm çocuklar da benim gibi üzgün ve düşünceli bir hal içerisindedir bu sabah. Çünkü bu yıl yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın yüzüncü yılını kutlayacaktık. Ayrı bir önemi, ayrı bir değeri vardı. Ama ne yapalım, kısmet böyleymiş. Allah dünyamıza, ülkemize ve tüm çocuklara daha kötü günler göstermesin. Ben inanıyorum ki bu kötü günler bitecek ve ilk müsait olunan zamanda devlet büyüklerimizin belirleyeceği güzel bir günde yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın yüzüncü yılını en güzel şekilde kutlayacağız. Ben ufaklığımdan beri doktor olmayı hedefliyorum. Doktor olayım ki tüm dünya insanlarına ve en önemlisi de tüm çocukların hastalıklarına çare bulup iyileştireyim.
Yeter ki dünyada hiçbir çocuk hasta olmasın, hiçbir çocuk ölmesin. Bayramımızı daha sağlıklı günlerde de kutlarız hep beraber. Şu an geçen senelerdeki yirmi üç Nisan bayram kutlamalarımızı hayal ediyorum. Türk bayrağımızın renkleri olan kırmızı beyaz giysilerimizi ve Atatürk resimli tişörtlerimizi giyip ellerimizde Türk bayrakları ile okulumuza giderek oradan da okul bandomuz ve kortej eşliğinde tören alanına yürüyüp bayram kutlamalarımızı ne de güzel yapıyorduk. İstiklal Marşımızı hep beraber söyleyip saygı duruşunun ardından şiirler, marşlar, şarkılar, törene katılan okulların öğrenci dans gösterileri ve bir sürü etkinliklerle dolu rengarenk bir bayram günü geçirmiştik. Ben okulumu, öğretmenlerimi, arkadaşlarımı, sınıfımı, sıramı, hatta teneffüste itişip kakıştığım arkadaşlarımı bile çok ama çok özledim. Gözlerimde dolan yaşlarım akmasın diye şu an kendimi zor tutuyorum. Babama bu yıl ilk kez yirmi üç Nisan bayramımızı herkes evlerinde kutlayacak, nasıl olacak diye sordum. Babam, evet akşama herkes balkonlarından İstiklal Marşımızı söyleyerek coşkuyla ama içimiz buruk olarak bu güzel bayramımızı kutlayacağız dedi. Neden içimiz buruk, balkonlardan nasıl kutlayacağız diye sordum. Babam, çünkü yirmi üç Nisan bayramımızın dünyada bir başka benzeri olmadığını, tüm dünya çocuklarını bir araya getiren ve dünyaya en güzel misafirperverliği gösteren biz Türk halkı olarak Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı herkes evinde akşam sekizde balkonlarda ve pencerelere çıkarak ellerimizde bayraklarla tüm dünyaya örnek olacak bir coşku içerisinde bayramımızı kutlayacağımızı söyledi. Şimdi akşamı heyecanla, sabırsızlıkla bekliyorum. Bu şart ve koşullarda bile tüm dünyaya örnek bir bayram kutlaması yapacağımıza inanıyorum. Biz Türk milleti olarak her zaman her zorluğun üstesinden geliriz. Evde kal Türkiye, evde kal Türk istikbalinin evladı. Evde kal ki daha güzel, daha sağlıklı yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramlarımızı en neşeli, en coşkulu şekillerde kutlayabilelim.